Boyutsal sonuçlar. Kuruluş, tasarım kayıtlarında ve kontrol planında belirtilen boyutsal doğrulama gerekliliklerini yerine getirmeli ve bunların belirlenen şartlara uygun olduğunun kanıtlarını sunmalıdır. Her bir özel üretim prosesi içinde bu sonuçların kayıtları bulundurulmalıdır. Kuruluş, fiili sonuçlara tasarım kayıtlarında ve kontrol planında belirtilmiş olan referans ölçü dışındaki tüm ölçüler, karakteristikler ve spesifikasyonlar kayıt almalıdır. Kuruluş, tasarım kayıtlarının tarihi, değişiklik seviyesini ve henüz tasarım kayıtlarına geçmemiş, işlenmemiş olan her bir onaylı mühendislik değişiklik dokümanlarını belirtmelidir. Boyutsal test ölçümü müşterinin istediği sayıda parça ölçülerek yapılmalıdır.